Hayırlı günler. Diyarbakır'dan dün Eğil'den çekim yapmıştık. Peygamberler şehri, sahabeler şehri, Diyarbakır'ın Eğil ilçesinde bir çekim yapmıştık. Evet, orada bize e, el sal, evet evet bir e, kardeşimiz korona, İnşallah korona bitsin. Allah korona bizi kurtarsın. Biz de bir görevli arkadaşımız korona bitsin diyor. Biz bugün de e, Hazreti Süleyman Camii ve yirmi yedi Sahabe Türbesi'ni ziyaret ediyoruz.
Korona bitsin abi.
Allah razı olsun abi, sağ ol. Allah razı olsun. Bize e, bize dualarınızı edin inşallah. Dualarınızı, dualarınızı bekliyoruz. Allah razı olsun.
Allah Hazreti Süleyman'ın duası.
Sağ ol. Aa, dua Hazreti Süleyman duası. Evet, Allah razı olsun Hazreti Süleyman duası.
Hadi hemen Zeynep, ver ben şey yapayım abi.
Evet, evet. Evet, içeriye doğru giriyoruz. Ee, mübarek bir belde. Diyarbakır gerçekten e, mübarek. Çoğu insanın bilmediği kadar mübarek e, bir beldemiz. Ben e, bu beldede dün, dünden beri e, bir seyahat yapıyoruz. Şu suların güzelliğine bakın. Hazreti Süleyman'ın e, sahabelerin türbesinde, camisinin olduğu yerdeyiz. E, su
İçeriye gidelim, ben sen bir dua edelim.
o, Allah razı olsun, içeride görevli arkadaşımız bir dua edecek bizler için.
Bu, bu şey bitsin.
E, ismin ne senin?
İsmim gizli olsun daha iyi olur.
İsmim gizli olsun. Evet, ismim gizli olsun. Evet, ismi gizli. Hazreti Süleyman'ın şeyini de biraz bize anlat o zaman ya.
Kardeşim kapıdadır, ben sizin gibi misafirim, gelip gideceğim.
Öyle mi? Allah razı olsun. Ya senden Allah razı olsun.
Gel gel.
Belki tabi biliyor musun burayı?
Evet evet.
Anlat o zaman. Evet. Buyur.
Ben biraz heyecanlıyım.
Yok, anlat ya.
Ortam müsait değil.
Yok, öyle mi?
Gel bir dua edelim.
Ve bir dua et o zaman. Evet.
Öğleden sonra güneş oraya vuruyor. Burada dua edebilirsin, oturabilirsin.
Öyle mi?
Öğleden sonra.
Dua, dua edilebiliyor mu şurada?
Gel.
Evet. Evet.
Gel burada otur. Yani Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal müstakim. Sıratal lezîne aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.
Evet. Hazreti Süleyman İbni Halit radıyallahu anh şehadet tarihi, şehit olma tarihi altı yüz otuz dokuz, miladi altı yüz otuz dokuz. Burada e, Lübaba Hanım, Köprülü Mustafa Paşa'nın kızı, vefat tarihi yazıyor. E, burada özetle Hazreti Süleyman Camii, türbesi, e, mezarları ve yirmi yedi tane, yirmi yedi sahabenin, Allah onlardan razı olsun, hepsinden razı olsun, e, kabirleri var. Allah hepsinin yolundan ayırmasın. Bir kardeşimiz özel dua ediyor bizler için. Denk geldi. Kendisi e, böyle bir arzuda bulundu. Allah dualarımızı makbul ve kabul eylesin. Amin.